Herkese merhabalar arkadaşlar. İndirim Günleri kanalımıza hoş geldiniz. BİM'in yirmi altı Kasım iki bin yirmi dörtte sona erecek olan indirimli ürünlerin bulunduğu kataloğunda neler var birlikte inceleyelim. Binvezir marka üç yüz elli gramlık tam yağlı klasik peynir çeşitleri yüz dokuz lira. Aknaz marka yedi yüz elli gramlık tam yağlı beyaz peynir yüz dokuz lira. Ekici, Kaanlar bir kilogramlık tam yağlı lokum kıvamında beyaz peynir yüz altmış dokuz elli. M Z Ege dürüm çiğ köfte on iki elli. Destan marka yetmiş beş gramlık karabiber otuz dokuz elli. Süper Fresh'ten soğan halkası çeşitleri yirmi yedi elli. Bin Activit bulaşık makinesi tableti ellili paket yüz beş lira. Sleepy yüzey temizlik havlusu yüzlü paketler yetmiş iki elli. Eti Brownie çikolatalı mini kek kırk dokuz lira. Eti Benimo çikolata kaplı bisküvi on sekiz elli. Ülker Petibör bisküvi sade veya kakaolu otuz iki elli. Ülker Rondo çilek kremalı bisküvi sekizli paket kırk beş lira. Eti Petit Beurre kakaolu fındık kremalı bisküvi otuz dört elli. Ülker Halley sandviç bisküvi karadutlu veya sade kırk dört lira. Eti Burçak sütlü çikolatalı bisküvi yirmi dört elli.